Hepinize selamlar. Bu akşam saat 7.30'da canlı yayınımız var. Twitch kanalında olacağız. Kanalın linki videonun açıklama kısmında yazıyor. Her zaman olduğu gibi <laughs> söylüyorum çünkü hala soran arkadaşlarınız var. Peki bugün neler oynayacağız? Bugün The Long Dark, Kerbal, DayZ, Warhammer ve duruma göre bir sürpriz oyun gelebilir. Ayrıyeten son birkaç yayındır bakıyorum böyle hep 200 kişi veya o civarlardayız ve çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden bunu kutlamak adına bugün de hemen hemen aynı rakamlarda olursak bir oyun çekilişi olabilir. Minion Masters falan olabilir açıkçası. Video bayağı bir beğeni almıştı çünkü sevdiğinizi düşünüyorum. Bu kadar diyeceklerim. Saat 7.30'da hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi söylediğim oyunlar oynayacağız. Hangi sırayla oynarız bilmiyorum. Rainbow falan da gelebilir. Rainbow Six Siege. Onu da sevmiştiniz geçen yayın. Bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi 7.30'da bekliyorum. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.